Kurban kesilecek hayvanların yaşını söyleyebilmek için öncelikle hangi hayvanı kurban kestiğimize bakmak gerekir. Çünkü küçükbaş hayvanlarda ve büyükbaş hayvanlardaki yaş sınırı birbirinden farklıdır. Sırayla bunlara bakacak olursak mesela koyun kesiminde koyun ve keçilerin en az kurban olarak kesilebilmesi için bir yaşını doldurmuş olmaları gerekmektedir. E, fakat özellikle e, koyunlarda altı ayını doldurmuş olan ve annesi kadar büyük, iri olan e, kuzuların da kurban olarak kesilebileceği ifade edilmiştir. E, fakat keçilerde böyle bir hüküm yoktur. E, aynı şekilde sığırlar kurban olarak kesilebilecek diğer bir hayvan çeşidi olan sığırların en az iki yaşını doldurmuş olmaları gerekmektedir. E, iki yaşını doldurmayan sığırların kurban olarak kesilmeleri caiz değildir ve kesilen böyle bir kurbanla kişinin üzerindeki kurban mükellefiyeti de e, üzerinden kalkmış olmayacaktır. Özellikle günümüzde bu konuya çok dikkat edilmesi gerekmektedir. E, işin uzmanları kurbanlık e, olan sığırların özellikle kapak atma dedikleri dişlerine bakarak e, kaç yaşında olduklarını, daha doğrusu iki yaşını doldurup doldurmadıklarını bilebilmektedirler. E, eğer kişinin bu konuda herhangi bir bilgisi yoksa e, bu konuda bilgisi olan birisiyle kurbanlığını alabilir e, veya kurbanını satan kişiye e, müracaat ederek, onun beyanına başvurarak, ondan söz alarak bu konuda hareket edebilir. E, kurban kesilecek diğer bir hayvan çeşidi olan develerin ise e, en az beş yaşını doldurmuş olması gerekir. beş yaşından küçük olan develerin kurban olarak kesilmesi de caiz değildir.